Ece ve Ela iki kız kardeş. Ece henüz 6, Ela ise 9 yaşında. Bir gün ormanda yürüyüşe çıktılar. Bu yolculuk onları büyülü bir dünyaya götüreceğinden habersiz. Orada konuşan ağaçlar, uçan kelebekler ve renkli kuşlarla karşılaştılar. Ece ve Ela ayakları altındaki yaprakların hışırtısı, kuşların cıvıltısı ve rüzgarın hafif esintisi ile doğanın güzelliğini keşfediyorlardı. Etraflarındaki ağaçlar dallarıyla onları selamlıyor, kelebekler ise kanat çırparak etraflarında uçuşuyordu. Bu büyülü dünyada mutlu mesut yaşıyorlardı. Her gün yeni bir macera onları bekliyordu. Bir gün ormanın derinliklerinde bir periyle karşılaştılar. Peri onlara gülümseyerek baktı ve elini uzattı. Ece ve Ela perinin elini tuttular ve birdenbire büyülü güçler kazandılar. Artık Ece rüzgarı kontrol edebiliyor ve Ela suyu yönlendirebiliyordu. Peri onlara gülümseyerek bu güçler size verildi çünkü siz iyi kalplisiniz dedi. Bu güçleri doğru kullanın ve bu büyülü dünyayı koruyun. Ece ve Ela perinin sözlerini dinlediler ve bu güçleri doğru kullanmaya karar verdiler. Ormanda dolaşırken rüzgarın esintisini kontrol ederek yaprakları uçuşturuyor, suyu yönlendirerek çiçekleri suluyorlardı. Günler geçtikçe Ece ve Ela bu büyülü dünyayı daha da keşfettiler. Günlerden bir gün ormanın derinliklerinde gizemli mağaranın içinde karanlık bir tünelden geçtiler. Ece ve Ela mağaranın içindeki karanlık tünelden geçerken ellerini duvarlara sürterek ilerliyorlardı. Tünelin sonunda ışık göründüğünde heyecanlanmışlardı. Odaya girdiklerinde gözleri kamaştı. Hazinenin parıltısı her yeri aydınlatmıştı. Ancak ejderha onları fark ettiğinde işler değişti. Ejderha öfkeliydi. Hazinesini korumak için saldırıya geçmişti. Ece ve Ela korkmuşlardı ama yaratıcılıklarını kullanarak ejderhayı yendiler. Ece rüzgarı kontrol ederek ejderhanın alevlerini engelledi, Ela ise suyu yönlendirerek ejderhanın ateşini söndürdü. Ejderha yenilgiyi kabul etti ve hazinenin sahibi oldular. Ejderhanın mağarasının duvarlarındaki resimler ejderhanın yaşadıklarını anlatıyordu. Ejderha uzun zaman önce bir savaşta yaralanmış ve mağaraya sığınmıştı. Yaralarını iyileştirmek için hazinesini kullanmıştı. Ancak insanlar hazineyi çalmaya çalıştıkça ejderha daha da öfkelenmişti. Ece ve Ela ejderhanın hikayesini dinledikten sonra ona yardım etmeye karar verdiler. Hazinesini geri verip onu iyileştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Ejderha da onların bu iyiliğine karşılık olarak onlara sonsuz dostluğunu sundu. Ejderha onlara minnettarlıkla baktı ve siz beni yendiniz ama ben size minnettarım dedi. Siz beni hapsetmediniz ve ben size teşekkür etmek istiyorum. Sizi gökyüzünde uçurmama izin verin.
Ejderha Ece ve Ela'yı sırtında taşıyarak gökyüzünde uçmaya başladı. Rüzgarın hızı arttıkça üçü de heyecanlanmışlardı. Ejderha onları bulutların üzerinde dans ettirirken güneşin batışını izlemişlerdi. Gökyüzü kızıl ve turuncu tonlarıyla kaplanmıştı. Ejderha onları dağların üzerinde uçurdu ve ormanların üzerinde dolaştırdı. Ece ve Ela aşağıdaki manzarayı hayranlıkla izliyorlardı. Ejderha onları bir gölün üzerine götürdü ve suya doğru süzüldü. Ece ve Ela suya dokunan ejderhanın kanatlarının altından geçen balıkları izlediler. Ejderha onları bir şehrin üzerine götürdü ve orada da dolaştırdı. Ece ve Ela aşağıdaki insanların hayatlarını izliyorlardı. Ejderha onları bir parkın üzerine götürdü ve orada da dolaştırdı. Ece ve Ela aşağıdaki çocukların oyunlarını izlediler. Sonunda ejderha onları tekrar mağarasına geri getirdi. Ece ve Ela ejderhaya teşekkür ettiler ve oradan ayrıldılar. Ancak ejderha ile geçirdikleri zamanı hiç unutmadılar. Ejderha ile geçirdikleri zaman boyunca Ece ve Ela dünyanın güzelliklerini keşfettiler. Ejderha onları denizlerin üzerinde uçurdu, ejderha onları dağların zirvelerine götürdü ve karlı tepelerin üzerinde dolaştırdı. Ece ve Ela aşağıdaki vadileri izliyorlardı. Ejderha onları bir nehrin kıyısına indirdi ve orada dinlendirdi. Nehir kenarındaki çiçekleri kokladılar. Ejderha ile geçirdikleri zaman boyunca Ece ve Ela dünyanın güzelliklerini keşfettiler. Onlar için bu macera unutulmazdı. Ama artık babaları Halil'i çok özlemişlerdi. Ece hemen rüzgarı kontrol ederek ablası Ela ile uçtular. Birden gözleri kamaştı, her yer bembeyaz olmuştu. Yanaklarında bir öpücük hisseden Ela ve Ece gözlerini açınca babalarını gördüler. Birbirlerine baktılar, aynı rüyayı gördüklerini anlayıp babaları Halil'e sarılıp mutlu bir hayat geçirdiler.